Mavi Marmara şehidi Furkan Doğan yad edildi. Türkiye Yazarlar Bİrliği İstanbul Şubesi'nin organize ettiği programda konuşmacılar, Furkan Doğan için kaleme alınan şiir ve metinlerin yanı sıra duygularını dile getirdi.
Şehidim, Burak'ım, refrefim, sancağım, hilalim.
Onlar cehennemi kazanmaktan korkmuyorlardı ama cenneti kazanmak için mücadele eden başka bir ya da cennet fakültesine girmek için böyle bir e, gürül gürül tabiri caizse yürüyen bir insan vardı. O da bizim için Furkan'dı.
Programda konuşan Mavi Marmara yolcularından Vedat Altun, yolculuk esnasında Furkan'la tanışamamış olmaktan duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
Benim gemide üzüldüğüm ve sevindiğim iki şey vardı. Gemide yaklaşık beş yüz elli kişi vardı. E, hepsiyle, oradaki insanların hepsiyle görüşüp tanışma fırsatı mümkün olmadı tabii. E, şehit olan kardeşlerimizin sekiz tanesiyle yak-, yakında görüştüm, muhabbet ettim. Birlikte aynı şeyleri paylaştım. Bu benim sevindiğim şeydi. Üzüldüğüm şey ise Furkan kardeşimizle Allah nasip etmedi. Bir şekilde görüşemedik. Bundan dolayı üzülüyorum.
Furkan Doğan'ın ağabeyi Mustafa Doğan ise kardeşinin ender gençlerden birisi olduğunu ifade etti.
Çünkü onun gibi gençler olduğunu biliyorum, tanıyorum, görüyorum. Ama ilk şehadet ona nasip oldu. Ee, Ben on iki yıl boyunca sabahleyin ne zaman uyanmam gerektiğini hep yatağın sağ tarafına bakıp o kalktıysa kalkmam gerektiğini bildim. Ve onun şehadetiyle de artık uyuma hakkımızın olmadığını görüyorum.
Şehit Furkan Doğan için hazırlanan slayt gösterisinin de yer aldığı program, Türkiye Yazarlar Bİrliği İstanbul Şubesi'nin Sultanahmet Kızlar Ağası Medresesi'ndeki mekanında gerçekleşti.
Esra Erön'ü kürsüye davet ediyorum arkadaşlar.